Her evlilikte zaman zaman sorunlar yaşanır. Hatta ne yazık ki bazen eşlerden birinin sadakatsizliğiyle birliktelik sona erebilir. Kimi zamansa aldatılan eş durumun farkına bile varmaz. Az sonra izleyeceğiniz olaysa bu konuda belki de dünyada eşi görülmemiş bir aldatma hikayesiyle başlıyor. Sevgilisini 10 yıldan uzun süre tavan arasında saklayan kadının sıra dışı yaşamı bugün bile tartışılıyor. Dolly Oesterreich 1880'de Almanya'da doğmuş, ardından ailesiyle Amerika'ya göçmen olarak yerleşmişti. 20 yaşında zengin iş adamı tekstilci Fred Oesterreich ile evlendi. İlk yıllarda her şey son derece güzel görünüyordu. Lüks içinde bir yaşamı vardı. Ancak kocasının geç saatlere kadar çalışması ve eve geldiğinde çok yorgun olması Dolly için sorun yaratmaya başladı. Fred onunla ilgilenmiyor, eve gelip bir şeyler içtikten sonra uykuya dalıyordu. Aradan yıllar geçti. 1913'te Dolly bir gün kocasını arayarak evdeki dikiş makinesinin bozulduğunu, tamir için birini göndermesini istedi. Fabrikada bu konuda çalışan 17 yaşındaki Otto Sanhuber'in gelmesini umuyordu. Öyle de oldu. Kocası Otto'yu tamir için eve gönderdiğinde 33 yaşındaki Dolly onu bir bornozla karşıladı. Böylece 10 yıl sürecek tuhaf ilişkileri başlamış oldu. Başlarda Dolly ve Otto ilişkilerini olağan bir gizlilik içinde yürüttüler. Sık sık otelde buluşuyorlardı. Ancak bu durum zamanla külfetli hale gelince Dolly sevgilisini eve çağırmaya başladı. Bir süre sonra meraklı komşular sürekli eve girip çıkan bu genç adamın kim olduğunu sormaya başlamıştı. Dolly onlara serseri üvey kardeşi olduğunu söyledi. Dikkatleri üzerlerine çektiklerini fark eden kadın sevgilisine sıra dışı bir teklifte bulundu. Ona evlerinin tavan arasına yerleşmesini teklif etti. Ailesi olmayan Otto bu teklifi hiç düşünmeden kabul etti. Böylece hem sürekli Dolly ile birlikte olacak hem de en büyük hayali olan kitap yazarlığı için ona ihtiyacı olan zaman ve ortam sağlanacaktı. Ertesi gün işinden istifa etti ve Fred'e bir başka şehre taşınacağını söyledi. Dolly aşını yerleştirdiği tavan arasının kapısına bir asma kilit takıyordu. Şüphelenmemesi için de Fred'e kürklerini orada sakladığını söylemişti. Fred işe gittikten sonra Otto'yu tavan arasından çıkarıyor, tüm günü birlikte geçirdikten sonra akşam yeniden oraya kilitliyordu. Yalnız kalmasının ardından Otto da mum ışığında roman yazmak için çalışıyordu. Bu şekilde tam 5 yıl geçti. Zaman zaman Fred evde tuhaf sesler duyarak şüphelense de tavan arasını kontrol etmek hiç aklına gelmemişti. Ancak iki aşığın planını bozabilecek bir gelişme yaşandı. Fred, iş için Los Angeles'a taşınmaları gerektiğini söyledi. Bu durum bile onların tuhaf ilişkilerini bitirmeleri için yeterli olmadı. Dolly, yeni ev için yine tavan arası bulunan bir yer belirledi. Fred, karısının isteğini kabul etti ve o evi satın aldı. Taşınmalarından bir gün önce Dolly, Otto'yu bir anahtar vererek eve gönderdi ve tavan arasına yerleşmesini istedi. Bu şekilde aynı düzeni Los Angeles'ta da kurmayı başardılar.
Yıl 1922 olduğunda bu tuhaf hikaye için bir kırılma noktası yaşandı. Fred eve son derece sinirli gelmişti ve Dolly ile tartışmaya başladılar. Tartışma şiddetlendiğinde Otto, kızgın adamın Dolly'ye zarar vereceğini düşünerek tavan arasından çıktı ve aşağı koştu. Fred onu fabrikadan tanımıştı ve bu çıldırmasına sebep oldu. İkili kavga etmeye başladı. Ardından Otto yanındaki silahla Fred'e 3 el ateş ederek öldürdü. Durumdan kurtulmak için iki sevgili hızlıca bir plan yaptılar. Otto, Fred'in elmas saatiyle Dolly'nin birkaç mücevherini aldıktan sonra kadını dolaba kilitledi. Anahtarı da bir kenara attı. Silah sesini duyan komşuların ihbarı üzerine olay yerine gelen polis, Dolly'yi dolaptan kurtardığında bunun bir hırsızlık olduğunu düşündü. Dolapta kilitli halde olan Dolly'nin kocasını öldürmesi mümkün görünmüyordu. Bu yüzden onu serbest bıraktılar. Dolly artık zengin bir duldu. Yeni bir eve taşındı. O ve Otto artık ilişkilerini gizlemek zorunda olmasalar da ilginç bir şekilde Otto burada da bir süre tavan arasında yaşamaya devam etti. Otto Sanhuber sonunda Dolly'den ayrılarak Kanada'ya taşındı. Adını Walter Klein olarak değiştirdi ve başka bir kadınla evlendi. 1930'da Dolly'nin avukatı ve sevgilisi Herman Shapiro tüm hikayeyi öğrenmişti. Otto Sanhuber'in cinayete karışması hakkında bildiklerini polise anlattı. Sanhuber tutuklandı ve suçlu bulundu. Ancak daha sonra zaman aşımı süresinin dolması nedeniyle serbest bırakıldı. Dolly de tutuklandı ancak jüri tarafından suçsuz olduğuna karar verildi. 1936'da hakkındaki tüm suçlamalar düşürüldü. 1961'de 80 yaşında hayatını kaybedene kadar Los Angeles'ta kaldı. Dolly'nin bu sıra dışı hikayesi uzun süre gazetelerde yer aldı, üzerine tartışmalar yaşandı. Onun hayatını anlatan 3 farklı film ve bir belgesel de çekildi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.